Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Biz ilk dersimizde öğrenme psikolojisini 5 ana başlıkta ele alacağımızı söylemiştik, ifade etmiştik. Önceki derslerimizde birinci bölüm olan öğrenme ve öğrenmeyi etkileyen faktörler konusunu ele almıştık. Bu dersimizde ikinci bölümümüze geçeceğiz değerli arkadaşlar. İkinci bölümümüz kuramlar konusu, kuramların karşılaştırılması konusu. Değerli arkadaşlar, öğrenme psikolojisinin temelini oluşturan iki tane kuramımız var. Davranışçılık ve bilişselcilik. Şimdi bunlarla alakalı direkt sorular gelmiyor değerli arkadaşlar. 10 yıldır neredeyse bunlarla alakalı sorular görmedik. Yani aşağıdakilerden hangisi davranışçılığın ilkesidir, ilkelerindendir veya değildir ya da aşağıdakilerden hangisi bilişselcilik kuramının bir ilkesidir veya ilkelerinden biri değildir şeklinde sorular geliyordu daha önceki yıllarda. Ancak sanırım en son soru bu şekildeki bir soru 2010 yılında gelmişti. Neredeyse 10 yıldır bu tarz sorular bu konuyla alakalı gelmiyor değerli arkadaşlar. Ancak sorular gelmiyor diye bu konuyu önemsememek doğru olmaz. Neden? Çünkü bu konu aslında değerli arkadaşlar davranışçılık ve bilişselcilik konusu. Bunların özellikleri önemli. Bu konu aslında sonradan işleyeceğimiz konuların temelini oluşturuyor değerli arkadaşlar. Yani bundan sonra biz davranışçı kuramları ele alacağız. Klasik koşullanma, edimsel koşullanma, bitişik kuramlar, bağ kuramı. Aslında burada davranışçılık için bahsedeceğimiz bu durumlar işte bu kuramlar için de geçerli. Onların temelini de oluşturuyor. Yine aynı şey bilişselcilik için de geçerli. İşte gestalt kuramı, bilgi işleme kuramının aslında temel yapı taşlarını oluşturuyor bu bilgiler değerli arkadaşlar. Evet, biz burada ne yapacağız? Davranışçılık ve bilişselciliği yaklaşık 10-11 maddede karşılaştırarak ele alacağız değerli arkadaşlar. Başlayalım. Kuramlar aslında kuramların temel amacı şu: insan davranışlarının temelini incelemektir, araştırmaktır değerli arkadaşlar. Davranışçılığın temsilcisi, hatta kurucusu Watson olarak değerlendiriliyor. Temsilcileri de Watson'ın dışında Pavlov, Skinner, Thorndike ve Guthrie olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar bu isimler. Bilişselciliğin temsilcileri ise Koffka ve Köhler'den başlamak üzere işte Piaget, Vygotsky, Bruner ve Gagne arkadaşlar bulunuyor temsilcileri arasında.
Davranışçılığın arkadaşlar düşünce olarak kökeni John Locke'a dayanıyor. John Locke'un tabula rassa düşüncesinden hareketle insan davranışlarını incelemeye çalışmışlardır. Nedir bu tabula rassa dediğimiz şey? Daha önceden duymuşsunuzdur. İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır. İnsan zihni doğuştan tabula rassa'dır diyor John Locke değerli arkadaşlar. Tabula rassa dediği şey de boş bir levha, boş bir teneke anlamına geliyor. Yani temelde insan zihni doğuştan boş bir tenekedir demek istiyor. İçi boş bir şeydir, dolu değildir demek istiyor değerli arkadaşlar. Tabula rassa düşüncesi. Detayına birazdan sonraki maddelerde geleceğiz. Davranışçılık bu düşünceyi dedik ki ele alarak insan davranışlarını incelemeye çalışmışlar. Bilişselcilik ise arkadaşlar, bilişselci kuramlar ise zihinsel yapıdaki değişimleri incelemişler. Nedir bu zihinsel yapıdaki değişimler? İşte düşünme, kavrama, algılama, karar verme gibi süreçleri ele alarak insan zihni bu süreçlerde nasıl hareket eder, ne yapar, bu durumlarda neler olur diyerek arkadaşlar insan davranışlarını incelemeye çalışmışlardır. Evet, bireyin zihni boş dedik değerli arkadaşlar. Bir önceki maddede davranışçılığın ifadesiyle arkadaşlar, davranışçılığın temsilcilerinin ifadesiyle bireyin zihni doğuştan boştur, içi istenildiği gibi doldurulabilir denilmekte. Yani biz burada aslında neyi anlıyoruz? Doğuştan değerli arkadaşlar insan boş olarak doğuyor. Herhangi bir kazanımla doğmuyor. Yani anne babadan hiçbir arkadaşlar kazanımla dünyaya gelmiyor. O yüzden buradan biz kalıtımı tamamen yok saydıklarını arkadaşlar söyleyebiliyoruz. Onlar için yani yok saydıklarını söylemeyelim de kalıtımın önemsiz olduğunu söylememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Kalıtım onlar için önemsizdir. Yani arka plana itilen bir durumdur. Kalıtım önemli değil ama önemli olan şey nedir? İçi istenildiği gibi doldurulabilir deniliyor ya arkadaşlar. Çevrenin aslında burada çok önemli olduğundan bahsediyorlar. Çevre çok önemlidir. Çevreyi ne kadar iyi düzenlerseniz aslında öğrenciyi siz o kadar ya da bireyi o kadar, organizmayı o kadar iyi yönlendirebilirsiniz, eğitebilirsiniz denilmek isteniyor. Burada Watson'ın meşhur bir sözü var değerli arkadaşlar. Watson diyor ki bana bir düzine çocuk verin. Bu çocukların yetenekleri, özellikleri ne olursa olsun, babalarının, hatta babalarını yani atalarını da işin içerisine katıyor, kalıtımı da işin içerisine katıyor. Onların da özellikleri ne olursa olsun diyor. Ben istediğiniz çocuğu size doktor, avukat, işte hakim yapabilirim, hatta hırsız bile yapabilirim diyor. O kadar ki çevrenin aslında önemli olduğundan bahsediyor değerli arkadaşlar. Çevrenin iyi bir şekilde ilişkilendirilmesi, düzenlenmesi sonucu çocuğa her şey sonradan öğretilebilir demek istiyor Watson bu sözüyle. Evet, davranışlar için kalıtım önemsiz, çevre önemli dememiz lazım davranışçılar için. Bilişselciler bu konuda arkadaşlar diyor ki öğrenme sürecinde zekanın yeri farklı, zeka çok önemlidir. O yüzden arkadaşlar kalıtımla beraber arkadaşlar zeka da geldiği için kalıtım önemli, çevre de önemli. Yani ikisi de öğrenme sürecinde etkilidir, önemlidir diyor bilişselciler. Bir sonraki maddede <clears throat> öğrenme arkadaşlar uyarıcı tepki bağı ile açıklanabilen ve gözlenebilen performanslardır. Şunu sıkça görebiliyoruz arkadaşlar. Öğrenme sürecinde davranışçılar öğrenmeyi basit uyarıcı tepki bağı ile açıklıyor değerli arkadaşlar. Yani ne demek istiyor? Öğrenme sürecinde bir uyarıcıya bir organizmanın gösterdiği tepki neyse diğer bütün organizmalar da aynı tepki gösterecek. Yani bir hayvan bir uyarıcıya karşı bir gösterdiği tepki ne ise insanın da göstereceği tepki odur demek istiyor. Hemen bir sonraki maddeden de devam edeyim arkadaşlar. Buradan hareketle zaten laboratuvar ortamını çok kullanmışlar. Hayvan deneylerini çok fazla kullanmışlar. Mesela Pavlov'da görüyoruz arkadaşlar. Köpek deneylerini görüyoruz. Ya da Skinner'da görüyoruz fare deneyini, değil mi? Orada aslında fareler üzerinde ya da maymunlar üzerinde, köpekler üzerinde yaptıkları deneylerden hareketle elde ettikleri sonuçları insanlara atfediyorlar değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü diyor ki uyarıcıya karşı gösterilen tepki bir tanedir. Hayvan da aynı tepki gösterecektir, insan da aynı tepki gösterecektir. O yüzden hayvan üzerinden yaptıkları deneyleri insanlar üzerinde de arkadaşlar kabul ediyorlar. Denemeden kabul ediyorlar. Onların da aynı tepki vereceğini arkadaşlar öne sürüyorlar. Buradan hareketle evet insan ve hayvan davranışları benzemekte diyorlar değerli arkadaşlar. Evet, bilişselciler için bilişselciler diyor ki arkadaşlar insanlar eleştiren, düşünen, akleden ve problemlere çözüm üretebilen varlıklardır. O yüzden bir uyarıcıya karşı insanlar bile farklı zamanlarda farklı tepkiler verebilir değerli arkadaşlar. O yüzden insanlar ile hayvanların aynı kategoriye konulmasını şiddetle eleştirmektedir bilişselciler.
Her bireyin bilgi işlemesi farklıdır. Algılaması da farklıdır. O yüzden arkadaşlar birey bir uyarıcıya karşı bir uyarıcı var. Buna gösterilen tepki bir tane değil birden fazladır demek istiyorlar değerli arkadaşlar. Buradan bunu çıkarabiliyoruz. Bir uyarıcıya birden fazla tepki farklı zamanlarda farklı dilimlerinde verilebilmekte. Davranışların dediği gibi hayvanın verdiği tepki neyse insanın da vereceği tepki odur düşüncesine şiddetle karşı çıkmakta bilişselciler. Evet, <clears throat> bilişselciler diyor ki değerli arkadaşlar, organizma öğrenme sürecinde pasiftir. Ancak onu aktifleştirmek için neye ihtiyaç vardır? Dışsal pekiştireçlere ihtiyaç vardır. Dışarıdan birinin yönlendirmesi, pekiştirmesi ile organizma aktif hale gelir diyor değerli arkadaşlar. Yoksa pekiştirme olmazsa, yönlendirme olmazsa süreçte organizma pasif konumdadır diyor arkadaşlar davranışçılar. Bilişselciler ise organizma öğrenme sürecinde aktiftir diyor değerli arkadaşlar. Birey ya da organizma bilgiyi kendisi ilişkilendirir ve kendisi kavrayarak öğrenir. O yüzden buradaki pekiştireç de arkadaşlar dışsal değil içseldir. Yani kişinin kendi isteğiyle aslında süreç ilerlediği için içsel pekiştireçle arkadaşlar öğrenme süreci devam etmektedir. Bir sonraki karşılaştıracağımız maddeye gelecek olursak arkadaşlar, davranışlar diyor ki birey bir problem durumu ile karşılaşınca deneme yanılma yöntemini kullanır. Arkadaşlar öğrenme psikolojisinde öğreneceğimiz, ele alacağımız 4 tane yöntem var demiştik önceki derslerimizde. Deneme yanılma yöntemi, gizil öğrenme, kavrayarak öğrenme ve içgörüsel öğrenme diye 4 tane yöntemimiz var. Bunları ilgili başlıklar altında ele alacağız. Şimdi deneme yanılma yöntemi daha çok davranışçıların ele aldığı yöntemlerden biridir arkadaşlar. Nedir deneme yanılma yöntemi? Var olan çözüm yolları içerisinde bireyin rastgele birini seçip arkadaşlar denemesi. Çözüme ulaşmadıysa onu eleyip var olan diğer kalan çözümler içerisinde, çözüm seçenekleri içerisinde birini deneyip tekrar denemesi. Yani dene, bak, eğer sonuca ulaştınsa zaten öğrenme gerçekleşmiştir ya da problem çözülmüştür mantığı var. Dikkat edin, burada hiçbir zihinsel faaliyet yok arkadaşlar. Yani var olan seçenekleri alıyorsun, yerine koyuyorsun, olmadı ele. Sonra başka bir tanesini seç, dene, olmadıysa tekrar ele. Ta ki arkadaşlar çözümü bulana kadar, çözüme ulaşana kadar bu sürecin bu şekilde devam etmesi durumuna biz deneme yanılma yöntemi diyoruz. Hiçbir zihinsel faaliyet yok, hiçbir düşünme yok, akletme yok, algılama yok, karar verme yok. Dikkat edin. O yüzden arkadaşlar birey davranışçılara göre problem durumuyla karşılaşınca deneme yanılma yöntemini kullanarak çözüme ulaşır diyorlar. Bilişselciler diyor ki birey problem durumuyla karşılaşınca Dikkat eder. Önce bir var olan duruma dikkat eder. Var olan durumdan hareketle arkadaşlar önceki bilgileriyle bu problemi ilişkilendirir. Daha önce buna dair bilgileri varsa onları kullanır, anlamlandırır ve bu anlamlandırma sonucunda problemi çözer. Sonuca ulaşır deniliyor. Biz buna ne diyoruz işte arkadaşlar? Kavrama yoluyla öğrenme diyoruz. Kavrayarak öğrenme diyoruz. İleride arkadaşlar dedik ki biz bunu ele alacağız. Gestalt konusu altında kavrayarak öğrenmeyi alacağız. Kavrayarak öğrenmede şu var. Dediğimiz gibi az önceki arkadaşlar deneme yanılmada verdiğimiz örneği de ele alarak arkadaşlar tekrar değerlendirelim. Dedik ki orada hiçbir zihinsel faaliyet yoktu. Var olan seçeneklerden hareketle rastgele yerine koyup deneme olayı vardı. Kavrayarak öğrenmede ise arkadaşlar ilişkileri bulmaya çalışır birey. İlişkilerden hareketle ilgili seçeneği bulur ve sonucu o şekilde ilerler. Bir örnekle bu ikisini çok daha netleştirmeye çalışayım. İleride detaylı bir şekilde göreceğiz ama yeri geldiği için kısa bir örnekle bunu açıklamaya çalışayım. Mesela arkadaşlar bir bireyin elinde 3 tane kilit var, anahtar var, kapı anahtarı var. Hangisinin kapıyı açacağını bilmiyor. Deneme yanılma yoluyla eğer bunu çözmeye çalışırsa birey davranışçılara göre şunu yapar. Rastgele arkadaşlar anahtarı yuvaya koyar, dener. Olmadıysa onu eleyip diğeriyle deneme süreci devam eder. Ta ki doğru anahtarı bulup kapıyı açana kadar bu işi bu şekilde yapması deneme yanılma yoluyla öğrenmedir. Ancak kavrayarak öğrenmede bu örnek şöyle olur. Birey elinde 3 anahtarla kapıyı açmaya çalışma sürecinde hangisinin kapıyı açacağını bilmemesi üzerine işte kapının yuvasına bakar, anahtarın şekline bakar. Hangisinin aslında daha ilişkili olduğunu bularak arkadaşlar bunu bu şekilde ilgili anahtarı bulup kapıyı açması durumu kavrayarak öğrenmedir. Yani ilişkilerden hareketle anlamlandırır. Bakın burada algılama var, düşünme var, akletme var. Buradan hareketle arkadaşlar kavrayarak bu problemi çözmüş olur. Evet, davranışçılara göre değerli arkadaşlar öğrenilen şey davranıştır. Dikkat edin. Burayla alakalı arkadaşlar karşımıza sorular çıkabiliyor. İşte denemelerde, soru bankalarında, testlerde vesaire. Öğrenilen şey davranıştır. Ancak davranışın öğrenilmiş kabul edilmesi için performansa dönmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Dönüşmesi gerekiyor. Yani diyorlar ki sen bir şeyi öğrenmişsen bunu bize göster. Bir şeyi zihinsel olarak öğrenmen bizim için arkadaşlar öğrenmiş olduğun anlamına gelmiyor. Bunu performansa dönüştürmen gerekiyor. Geçmiş yıllarda KPSS'de bununla alakalı arkadaşlar çıkan soru tarzları şöyleydi. Mesela bir örnek bir soru şöyleydi. Çıkmış sorulardan bir tanesi.
Arkadaşlar film yönetmeni, senaristi oyunculara teksti dağıtıyor. İlgili arkadaşlar görevleri veya okumalarını dağıtıyor. Ertesi gün prova aldığında oyunculardan bir tanesi sözlerini unutuyor. Ezberleyip geliyor. Tabii sözlerini unutuyor. Dönüp senariste diyor ki ben aslında bunu ezberlemiştim, biliyordum şeklinde bir arkadaşlar savunmayla senaristin karşısına çıkıyor. Senarist de diyor ki ben bu durum, yani ben bunu öğrenip öğrenmediğini aslında buradaki performansından hareketle öğrenebilirim şeklinde bir cevap veriyor. Yani sen bunu eğer ezberlemişsen burada performansınla bize göstermiş olman gerekir diyor. Arkadaşlar eğer bir şey öğrenilmişse kesinlikle bunun gözlenebilen bir davranış olması gerekiyor. Performansa dönüşmüş olması gerekiyor davranışçılara göre. Bilişselcilere göre öğrenilen şey davranış değildir, bilgidir değerli arkadaşlar. Ancak bu bilginin performansa dönüşmesi gibi bir durum söz konusu değildir. İleride ihtiyaç halinde bu performansa dönüşebilir. Ancak bilgi zihinsel olarak öğrenilmişse süreçte bu bilişselciler için yeterli, davranışa dönmesine gerek yok, performansa dönmesine gerek yok. Arkadaşlar davranışçılara göre sınıf ortamında öğretmenin rolü çevreyi iyi bir şekilde düzenleyebilmektir. Çevre onlar için önemlidir dedik ya arkadaşlar. Çevreyi, sınıf ortamını veya öğrenme ortamını iyi bir şekilde düzenleyebiliyorsa bir öğretmen, bu arkadaşlar iyi bir öğretmendir diyorlar. Yani öğretmenin en önemli rollerinden bir tanesi budur. Öğretmen bilişselcilere göre arkadaşlar öğrenci öğrenmelerine, öğrencinin öğrenmesi sürecinde öğrencilere rehber olma ve örnek olmadır değerli arkadaşlar. Süreçte öğrencilere rehberlik edebilen öğretmen iyi bir öğretmendir bilişselcilere göre değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki madde davranışlar diyor ki arkadaşlar biz ürün odaklıyız, sonuç odaklıyız. Bize sonucu göster. Az önce bahsettiğimiz gibi performans eğer varsa biz bunu görebiliyorsak, gözle görebiliyorsak tamam, öğrenilmiş kabul ediliyor arkadaşlar bu durum. O yüzden ürün onlar için, sonuç onlar için çok önemlidir. Bilişselciler için arkadaşlar önemli olan ortaya çıkan ürün değil, süreçtir arkadaşlar. Süreçte bilgi eğer öğrenilmişse tamamdır arkadaşlar. Öğrenme onlar için aslında uygundur diyorlar. Pardon.
Evet arkadaşlar, burada diğer slayta geçiş yaptık ama son maddeyi ben buradan okuyayım. Davranışçılara göre arkadaşlar öğretilen şey, öğrenilen şey, yani öğrenilen bilgi aslında nesnel bilgidir. Verilen bilgi nesnel bilgidir. Ve bireyden bağımsız gerçekleşir bu öğrenme değerli arkadaşlar. Öğrenme sürecinde öğrenilen bilgi, verilen bilgi, öğretilen bilgi nesneldir ancak bireyin önceki bilgileriyle ilişkili olması gibi bir durum söz konusu değildir. Yani birbirinden ayrı farklı öğrenmeler ard arda gelebilir demek istiyorlar. Ancak bilişselcilere göre arkadaşlar yine öğrenilen bilgi nesnel bilgidir ama bireyin önceki bilgileriyle ilişkili olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Önceki bilgileriyle ilişkili olması gerekiyor. Yani yeni öğrenilecek konu önceki öğrenmesiyle bir şekilde bağlanıp ilişkilendirilip o şekilde öğrenme süreci devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şu ana kadar verdiğimiz maddelerin hemen hemen hepsinde zıt ifadeler vardı arkadaşlar. Davranışçılar ile bilişselciler genelde farklı, birbirine zıt arkadaşlar ifadelerde bulunuyor. Bir konu hakkında genelde birbirlerini eleştiriyorlar. Ancak bu son bahsettiğimiz maddede ikisi içinde dedik ki öğretilen şey, öğretilen bilgi, süreçteki bilgi nesneldir arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bilginin öznel olduğu yaklaşım arkadaşlar yapılandırmacılıktır. Ona ayrıca dikkat etmemiz gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, kısa bir konumuzdu zaten. Bu iki kuramın özelliklerini bilmemizde fayda var dedik arkadaşlar. Kısaca bunlara değindik. Sonraki derslerimizde zaten arkadaşlar bunlara sıkça zaten yeri geldiğinde değineceğiz. Son bir arkadaşlar soruyla dersimize son vereceğiz. Değerli arkadaşlar, sorumuz öncüllü bir soru. Yukarıdakilerden hangileri davranışçı öğrenme yaklaşımının özelliklerindendir diyor. Davranışçıların özelliklerinden hangileri arkadaşlar davranışçılığın özelliği ise cevabımız o olacak. Bakalım birinci öncülümüzde diyor ki öğrenmede çevre önemli ve belirleyicidir. Bu davranışçılığın özelliklerinden bir tanesiydi değil mi? Kalıtım önemsizdi, çevre önemliydi değerli arkadaşlar. Öğretmenin süreçte çevreyi düzenlemesi ayrıca önemliydi. Çevrenin iyi bir şekilde düzenlenmesi sonucu arkadaşlar aslında çocuğun yeteneği, becerisi ne olursa olsun istenilen düzeye, istenildiği gibi hamur gibi arkadaşlar aslında yoğrulabildiğini söylüyor arkadaşlar davranışlar.
İkinci öncülümüzde bütün canlıların yani organizmaların öğrenmesi birbirine benzerdir diyorlardı değil mi? Davranışçılar diyordu ki hayvanlar ile insanların davranışları birbirine benzerdir. Buradan hareketle arkadaşlar uyarıcı tepki bağıyla basit bir şekilde öğrenmeyi açıklıyordular. Üçüncü öncülümüz öğrenmenin temel kuralı uyarıcı tepki ilişkisidir. Evet, bahsettik arkadaşlar. Basit uyarıcı tepki ilişkisiyle öğrenme süreci açıklanmakta. Üçüncü öncülümüzde davranışlar için doğru bir bilgidir. Dördüncü öncülümüzde bilgi öğrenilir diyor. Bilgideki değişme davranışa yansır. Doğru. Ne diyorduk? Performansa dönüşmesi gerekiyordu öğrenilen şey. Doğru mu? Ancak öğrenilen şeye dikkat edin. Bilgi değil davranışlara göre. Öğrenilen şey davranıştı değerli arkadaşlar. O yüzden bu dördüncü öncülümüz davranışların yaklaşım arkadaşlar özelliklerinden biri kabul edilemez. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olan şıkkımız C şıkkı olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, kuramların karşılaştırması konusunu böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde davranışçı kuramlardan ilki olan klasik koşullanma, tepkisel koşullanma konusunu ele alacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.